Sporun her dalına yer veren TRT Spor Yıldız 1 yaşında. Kuruluş yıl dönümünde TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı da kanalın haber merkezini ziyaret etti.
Yayıncılığın temel ilklerinden birini TRT Spor ve TRT Spor Yıldız'la gerçekleştirmiş oluyor.
TRT Spor Yıldız çalışanlarıyla bir araya geldi.
O da uzmanlaşma. TRT Spor Yıldız'ın birinci yaşını kutluyorum. Emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. TRT Spor Yıldız çatısı altında emek veren, gayret gösteren, özverili davranan tüm mesai arkadaşlarıma teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Olimpiyatlar, basketbol, voleybol ve handbolda
Zahid Sobacı, kamu yayıncısı olarak TRT Spor Yıldız'ın üstlendiği görevin önemine dikkati çekti.
Avrupa'nın en genç nüfusuna sahipken diğer spor branşlarına da odaklanmalıyız. Diğer spor branşlarını da ön plana çıkartmalıyız. Bu aynı zamanda bizim kamu yayıncılığının bir sorumluluğu. Aslında TRT Spor Yıldız da tam da bu anlamda varlığıyla bizim için çok daha kıymetli bir hale geliyor.
yüzme şampiyonaları, motor spor.
TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı, TRT Spor Yıldız'ın henüz ilk yılındaki başarısına da değindi.
Hiçbir mecrada yer bulmayan müsabakaları, olimpiyatları TRT Spor Yıldız çatısı altında ekranlara getirerek Türkiye'de sporun gelişmesine çok büyük katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum.
TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'ya, TRT yöneticileri ve TRT Spor Yıldız'ın kuruluş yıl dönümünde Ankara'ya gelen sporcularla spor yorumcuları da eşlik etti.
Birinci yaşımız kutlu olsun. TRT Spor Yıldız, sporun her rengi.